Üç nefes tekniği. Zihninizi ve ruhunuzu özgürleştirin. Sadece üç nefesle tüm stresinizi sıfırlayabileceğinizi düşündünüz mü? Günümüz dünyasında hayatın temposu her zamankinden daha hızlı. İşte tam da bu noktada binlerce yıllık kadim bir teknik olan üç nefes devreye giriyor. Bu basit ama güçlü yöntem birkaç saniye içinde sizi rahatlatabilir, zihninizi berraklaştırabilir ve iç huzuru yakalamanıza yardımcı olabilir. Peki üç nefes nasıl uygulanır ve neden bu kadar etkilidir? Gelin birlikte keşfedelim. Hayatın temposu hızlandıkça durup bir nefes almak bazen en büyük ihtiyacımız olur. İşte tam da burada binlerce yıllık bir kadim teknik olan üç nefes devreye giriyor. Bu basit ama güçlü yöntem sadece birkaç saniye içinde sizi rahatlatabilir, zihninizi berraklaştırabilir ve iç huzuru yakalamanıza yardımcı olabilir. Peki, üç nefes nasıl uygulanır ve neden bu kadar etkilidir? Gelin birlikte keşfedelim. Üç nefes tekniği üç aşamadan oluşur. Her biri bedeni ve zihni farklı bir şekilde etkiler. İlk nefes. Derin bir nefes alıp verirken bedeninizdeki tüm kasları gevşetin. Omuzlarınızı indirin, yüz kaslarınızı rahatlatın. İkinci nefes. İçeri çektiğiniz havanın zihninizi temizlediğini hayal edin. Nefes verirken tüm yorgunluğu ve endişeleri dışarı bırakın. Üçüncü nefes. Nefesi alırken içinize huzur ve enerji çektiğinizi hissedin. Nefes verirken tüm negatif duyguların sizden uzaklaştığını imgeleyin. Neden sadece üç nefes bu kadar etkili olabilir? Bilim bu sorunun cevabını veriyor. Üç nefes tekniği, parasempatik sinir sistemini harekete geçirerek vücudu rahatlatır ve stres seviyesini düşürür. Kalp atış hızınızı dengeler, kan basıncınızı düşürür ve kortizol gibi stres hormonlarının seviyesini azaltır. Beyin dalgalarınızı düzenleyerek daha berrak bir zihne ve daha sağlıklı bir duygu durumuna kavuşmanızı sağlar. Üç nefesi günlük hayatınıza entegre etmek için basit ama etkili yöntemler. Sabah uyanınca yataktan kalkmadan üç derin nefes alın, güne daha zinde ve pozitif başlayın. Stresli anlarda durun, üç nefes alın ve zihninizi temizleyin. Uyumadan önce bu tekniği uygulayarak daha rahat ve kaliteli bir uyku çekebilirsiniz. Üç nefesi düzenli olarak uygulayan insanların deneyimleri, bu basit tekniğin büyük farklar yarattığını gösteriyor. Siz de kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Üç nefes sadece bir nefes tekniği değil, aynı zamanda bir farkındalık pratiğidir.
Düzenli olarak uygulandığında zihinsel ve ruhsal dengenizi sağlamanıza yardımcı olur. Gün içinde yalnızca birkaç saniyenizi ayırarak bu tekniği deneyin. Etkilerini gördükçe hayatınıza nasıl bir fark kattığını keşfedeceksiniz. Peki, siz üç nefesi denemeye hazır mısınız? Hemen şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alarak denemeye başlayın ve farkı hissedin. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın ve bu bilgiyi ihtiyacı olanlarla paylaşarak daha fazla insanın faydalanmasına yardımcı olun. İzlediğiniz için gönülden teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca beğeni ve yorumlarınız ile bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.